Arkadaşlar videonun son kısmından geliyorum. Yaklaşık beş yüz abone gibi bir hedefimiz var. O yüzden aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok büyük destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda diğer videolara da göz atabilirsiniz. Bu serimiz bence oldukça güzel ilerleyen bir seri çünkü. Diyeceklerim bu kadar da. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar, herkese videonun sonundan merhabalar. Öncelikle videoyu bitirmek için ertesi güne geçtik. Çünkü Kıbrıs'ta hava gerçekten çok kötü. Dehşet bir yağmur, dehşet rüzgar, dehşet bir soğuk vardı. Ve bizim e, camlardan vesaire de çok rüzgar sesi geldiği için videoyu dün bitirmek yerine bugün sabah bitirmek istedim. Şu an daha sessiz, daha uygun bir ortam. Arkadaşlar, öncelikle güzel bir pull day'di bence. Zaten bundan önceki günde yaptığımız push day üstüne bugün gerçekten verimli iki antrenmanı üst üste yapmış olduk. Zaten şimdi off day'deyiz. Bugün çarşamba günü off day yapacağım. Ve sonrasındaysa da ve sonrasındaysa da zaten yeniden push pull yapıp haftayı sonlandıracağız. Ee, bu arada videolar olsun, kanal olsun bence güzel ilerliyor. Hem takipçiler, izleyiciler ve beğeniler de oldukça iyi. Beğenileri bir tık daha yüksek tutarsak çok daha iyi olabilir. Neyse arkadaşlar, lafı çok da fazla uzatmayayım. İsterseniz hemen antrenmana geçelim. Çünkü yapmam gereken birkaç iş var. Bugün aynı zamanda sınavlarım vesaire de olacak. O yüzden hızlı bir şekilde hem videoyu sonlandırayım. Hem çok uzun olmaz hem de canınız sıkılmadan izlersiniz. Arkadaşlar, pull day gününün ilk kas grubu sırt ve sırt hareketimiz olarak tabii ki de yani çok bilindik bir hareket. Her antrenmanda olması gereken bir hareket olan lat pull down'ı yapıyoruz. Lat pull down bir set ısınma artı iki set yüksek ağırlık olarak yapıyoruz. iki set yüksek ağırlık olacak şekilde yapıyoruz. Ee, yüksek ağırlıkta bu arada ağırlığımı bir beş kilo daha yükselttim. O yüzden formum birazcık zorlanmış olabilir bu hafta. Antrenmanda öyle gözükmüş olabilir. Ama ağırlıkları yeni yükselttiğim için şimdilik e, bu hafta birazcık daha böyle hani ısınma haftası diyebiliriz. Ağırlıkları ısınma haftası diyebiliriz. Lat pull down yerine bu arada alternatif hareketler de yapabilirsiniz. Barfix gibi ya da ağırlıklı barfix falan da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Fakat ilk hareketimiz lat pull down oluyor. Kısaca şöyle özetleyeyim isterseniz. Lat pull down yapıyoruz. Bir set ısınma artı iki set, tekrar sayısıysa da ısınmada yüksek tekrarlara çıkıyoruz. Yüksek ağırlıklardaysa da sekiz tekrarı zorlayacak şekilde yapıyoruz. İkinci hareketimiz ise cable row hareketi oluyor. Ben burada cable row'da hani tutuş farklı olabilir, yani e, tercih edeceğiniz tutuş farklı olabilir fakat ben burada lat pull down e, tutuş şekliyle yapmayı tercih ediyorum. Hem E, dirsekleri birazcık daha şöyle yana açıp uzaklaştırdığımız için orta sırta, yani orta trapezlere ve arka omuza daha çok vuruyor ki ben birazcık daha orta sırtımı çalışmaya başladım dediğim gibi birkaç haftadır. Bu hareketi de bir set ısınma artı iki set olarak yapıyoruz. Ee, ısınma tekrarları yine birazcık uzun uzun olacak şekilde bir ağırlık seçip ilk önce bir esnetin şöyle kaslarınızı. Ondan sonra da yüksek ağırlıktaysa da işte zaten hayvan gibi basacak şekilde giriyoruz sete. Üçüncü sırt hareketimiz ise face pull. Bu hareketi de e, yaklaşık iki haftadır falan yapıyorum. Bu da daha çok arka omuz ve rotator cuff denen kas için bence hani güzel bir aktivasyon sağlıyor diyebilirim. Zaten bunda da ilk önce bir set ısınma artı iki set yapıyoruz. Isınma setinin ağırlığı düşük, tekrar sayısı yüksek. Yüksek ağırlık setinin zaten adı üstünde ağırlığı yüksek, tekrar sayısı düşük. Ama zaten e, face pull'da çok yüksek ağırlık kısmında hani çok çok yüksek ağırlık yapamazsınız büyük ihtimal diye düşünüyorum. Hani normal elli kilo lat pull down yapıyorsanız gidip elli kilo yapamazsınız bu hareketi, yani onu demek istedim. O yüzden hani ısınma kilonuzu bir tık düşük hissedecek şekilde yapıp yüksek ağırlığı da zaten çok yüksek olmayacak şekilde tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar, pull day gününün sırt hareketleri bitti. Sıra geldi biseps'e. Biceps için ilk hareketimiz normalde incline biceps curl. Fakat ben burada ayakta biceps curl yapıyorum. Niye diyeceksiniz? E, bizim sehpa sorunumuz var bir tık salonda. Bu arada salon değişikliği falan yapmayı düşünüyorum. Onu da ilerleyen videolarda daha çok dile getireceğim. Hmm, Dediğim gibi bizde yani sehpa sorunu var. Hani çok fazla sehpamız yok ve çok dolu oluyor salon. Incline biceps curl yerine ben ayakta biceps curl yapıyorum. Incline yapmanızı öneririm çünkü hani o açıyla yaptığınızda kas için daha iyi bir aralık sağlıyorsunuz ve daha zorlayıcı oluyor diyebilirim. Bunu da direkt iki set yüksek ağırlık olarak yapıyoruz. İsterseniz ısınabilirsiniz fakat benim bisepsim genelde ısınmış oluyor az çok. O yüzden ben direkt yüksek ağırlık giriyorum. Bunu da dediğim gibi iki set yüksek ağırlık yapıyoruz. Tekrar sayısını da sekiz on tekrar olarak yapabilirsiniz. İkinci biceps hareketimiz de hammer curl, hem ön kol için vesaire de oldukça iyi bir harekettir. Bunu da iki set yüksek ağırlık olarak yapabilirsiniz. Tekrar sayısıysa da bunun da sekiz on tekrar olacak şekilde yapmanızı öneririm. Çok kısa bir şekilde hareketleri teker teker sayayım. İlk hareketimiz lat pull down, ikincisi cable row, sonra face pull yapıyoruz ve sırt hareketleri bitiyor. Ondan sonra incline biceps curl ve hammer curl yapınca da komple pull day günü bitmiş oluyor. Yani beş hareketle çok güzel bir şekilde antrenman yapıp dehşet bir pump yakalayıp pull day gününü sonlandırıyoruz. E, yediklerim hakkında isterseniz çok hafif bir e, konuşayım. Yediklerim sabah Sabah zaten gördüğünüz gibi dört yumurta yedim. Bence güzel bir kahvaltıydı. Devamındaysa da işte sporu vesaire yaptıktan sonra akşam geldiğimde ilk önce nohut makarna yedim. E, baktım bu bir tık yetersiz kaldı besin değeri olarak. Hem aynı zamanda doymadım çok. O yüzden devamındaysa da zaten gördüğünüz gibi bir tane de tavuk dürüm yedim. Bu arada iki tane Pepsi Max içmedim. İlk Pepsi Max'ı ikinci öğünüme sakladım. Yani akşam yiyeceğim ikinci öğünüme sakladım. Antrenmanı anlattım. Yediklerimizi de anlattık. Normalde e, bu konseptimize özel yaptığımız yüz hareketleri vardı. Fakat onu zaten ben dün yatmadan önce yaptım ve yatmadan önce yaptığım için hareketleri şimdi bu saatte yapmayacağım. Bu akşam bir daha yapacağım fakat siz hani ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sorarsanız isterseniz diğer videolara göz atabilirsiniz. Yani arkadaşlar kısacası antrenman bu şekildeydi. Yediklerim de bu şekildeydi. Gün de bu şekildeydi. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.